E, bu arada sözlerimi bitirmeden bir konuya da açıklık getireceğim sayın seyirciler. Bugün bir arkadaşım bana e, göndermiş. Ben seyretmedim. Gündüz saatlerinde bir televizyon programı. Bu televizyon programında e, şöyle bir şey yazıyor. Bir Cem Küçük diye bir şahıs var. O çıkmış konuşuyor. E, şu yeter artık Hürriyet demiş. Altında da şöyle diyor. E, Doğan grubunun yayınları yüzünden askerlerimiz şehit edilmiştir. Ben bu şahsı, e, bu şahısla ilgili olarak e, savcılara suç duyurusunda bulunuyorum. Bizi hedef göstermektedir. Hürriyet'in muhabirinden yöneticisine, çaycısından yazarına, herhangi bir emekçisinin başına bir şey gelirse sorumlusu bu şahıstır. Bu şahıs azmettiricisi, azmettiricidir. Cinayete azmettiren bir adam gibidir. Çünkü bizi e, askerlerin şehit edilmesinin sorumlusu olarak gösteriyor. Bunu yaptığı için bu şahıs bizim başımıza gelebilecek her şeyin sorumlusudur. Buradan da açık e, suç duyurusunda bulunuyorum bu şahısla ilgili olarak. E, bir de e, az önce de demiş ki bugün Hürriyet'e iki yüz kişi değil iki yüz bin kişi gitmeliydi demiş. Tam bir provokatör. Bu provokatörü de milletimize, başbakanımıza, savcılarımıza havale ediyoruz. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.